Yeni bir dersten herkese merhabalar dostlar. Evet, bu dersimizde bakalım ne gibi kelimelerimiz var. Onlar üzerinde duralım. Evet, ilk kelimemiz apply kelimesi. Apply kelimesi iş dünyasında çok sıklıkla kullanılan bir kelime. Birkaç yönü var kullanımıyla ilgili olarak. Onlar üzerinde duralım. İlk olarak arkadaşlar apply for ve apply to şeklinde bir kullanım var. Bu ikisi kullanımsal olarak birbirinden farklılar. Fakat yine fiil olarak kullanılıyorlar tabii ki. Apply fiil anlamında iş dünyasında başvurmak, başvuru yapmak anlamında kullanılan bir ifade. Şimdi ilk cümlemize bakalım. Diyor ki ilk cümle, I have decided, karar verdim. Neye? To apply, başvurmaya karar verdim. For this new job. Bakın, bir şey için başvurma anlamında for'la birlikte kullanıyoruz. Bu yeni iş için başvurmaya karar verdim diyor. Apply to'da ise durum biraz daha değişik. Diyor ki they may apply to the court for the decision to be reversed. Şimdi bakın, they may apply yine başvurabilirler anlamını vermiş ama to kullanmış. To the court, mahkemeye başvurabilirler. Şimdi bakın, bir şey için başvurmada for'u kullanıyoruz fakat bir yere başvurmada, nokta noktaya başvurmada to'yu kullanıyoruz. Yani burada for'u getiremeyiz. O zaman mahkeme için başvurma anlamı gibi bir şey çıkar. Tuhaf olur. To getirdiğimizde mahkemeye başvurma anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Yani kararın revize edilmesi, tekrar gözden geçirilmesi için mahkemeye başvurabilirler dedi arkadaşlar. Şimdi burada şunu da aynı şekilde belirtelim. Apply bir de noun haliyle de çok fazla karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bu yönüyle application da başvurma anlamında kullanılan bir ifade. Apply zaten şimdi application deyince aklınızda belki bir kelime de canlanmış olabilir. Aplikasyon diyoruz biz Türkçe'de, hani bazen kullanılıyor teknik terim olarak. Apply aynı zamanda uygulamak da demektir. Bunu da söylemiş olalım. Application da uygulama anlamında da kullanılıyor arkadaşlar. Bunu da bilelim. Evet, ikinci kelimemize göz atalım. CV hepimizin bildiği arkadaşlar. Açılım olarak baktığımızda Curriculum Vitae şeklinde bir açılımı var. Yani bu açılımı kimse kullanmaz tabii ki. Bu yönüyle CV ifadesi zaten bizdeki özgeçmişle aynı anlama gelen bir ifade diyebiliriz. İş başvurusu için özgeçmişle aynı anlama gelen bir ifade. Burada da diyor ki bakın, send a full CV, tam bir CV gönder. Yani her türlü detayın olduğu, with your job application, yani iş başvuruna birlikte tam bir CV gönder diyor değerli dostlar burada.
Evet arkadaşlar, diğer kelimemize bakalım. Diğer kelimemiz recruitment kelimesi. Bu işe alma demektir. Genellikle kendinden sonra bir şeyle kullanılır. Yani mesela a recruitment consultant, yani işe alma kurulu diyebiliriz buna, consultant dediğimiz şey. Veya a recruitment agency. Yani bizdeki bu iş bulma kurumu var ya, işte onunla aynı anlama gelir bu a recruitment agency dediği şey. Yani işe alma ajantası. Öyle diyelim arkadaşlar. Şirket içinde de yani recruitment consultant dediğinizde yani işe alma birimini kastetmiş olabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diğer kelimemiz iki telaffuzu olan bir kelime diğer kelimemiz. Birincisi advertisement arkadaşlar. İkincisi advertisement şeklinde. İkisini de duyabilirsiniz yani bu açıdan iki telaffuzu da bilmek önemli. Bazı kelimeler İngilizce'de böyle iki tane telaffuza sahip olabiliyorlar. Kısaca advert de deniyor genelde buna. Reklam demektir biliyorsunuz. Zaten advertise da yani şu sonundaki ment kısmını olmadığını düşünün. Advertise ifadesi de reklam vermek anlamında veya reklam etmek anlamında kullanılan bir ifade değerli dostlar. Fakat bunu şöyle diyelim, günlük hayatta, mail yazışmalarında vesairede kısaca AD diye kullanılıyor arkadaşlar bu. Tamam mı? Yani AD şeklinde kullanılan bir ifade. Ad dendiğinde aklınıza advertisement yani reklam gelsin. Sıklıkla iş yazışmalarında bu ifadenin kullanıldığını da görürsünüz arkadaşlar. Konuşmada da aynı şekilde kısaltılmış hali ad şekliyle kullanılıyor değerli dostlar. Yine a newspaper advertisement, bir gazete reklamı, a television advertisement, bir televizyon reklamı anlamında kullanılabilen ifadeler değerli dostlar. Evet, diğer ifademiz yine iki telaffuzu olan bir ifade. Candidate ve candidate. Candidate, candidate. Aday demektir arkadaşlar bu. Aday. Yani he is one of the leading candidates. Önde gelen adaylardan biridir. Leading, önde gelen, for the presidency, başkanlık için önde gelen adaylardan biridir. Presidency normal başkanlık anlamında da kullanılan bir ifade olmakla birlikte şirketin o holdingin o yönetim kurulu başkanına da verilen bir isim, o makama da verilen bir isim arkadaşlar yönetim anlamında. President de aynı şekilde özellikle çok büyük şirketlerde, yani küçük şirketlerde çok değil de özellikle büyük şirketlerde o en üst pozisyonda bulunan, genellikle de yaşlı olan o kişilere president ifadesi de kullanılıyor değerli dostlar.
Evet, diğeri interview ifadesi görüşmek demek biliyorsunuz. Yani röportaj yapmak, görüşmek, business interview dediğinizde yani bir iş görüşmesi diyoruz ya biz, o anlamda kullanılan bir ifade interview ifadesi. He has an interview, evet bir görüşmesi var. Next week, önümüzdeki hafta, for the manager's job, yani yöneticilik işi için bir görüşmesi var. Mülakat da deniliyor bazen bunu arkadaşlar. O şekilde de kullanabilirsiniz. Yani buradaki görüşmenin özel bir amacı var. Böyle yani sıradan bir görüşme tarzında bir görüşme değil, bir amaca bağlı olan bir görüşme arkadaşlar. Özellikle iş amacıyla ilgili görüşmelerde interview ifadesi kullanılıyor. Business interview dediğinizde de iş görüşmesi anlamında kullanabilirsiniz bunu değerli dostlar. Evet, diğer ifademiz offer ifadesi hem fiil hem de isim olarak kullanılabilen bir ifade. Yani teklif demektir veya teklif etmek anlamında kullanılıyor. Bakın burada bir deyimsel bir ifade var. If I were in your shoes, senin yerinde olsaydım demektir bu. Yani senin yerinde olsam veya senin yerinde olsaydım. I wouldn't turn down that offer. Turn down reddetmek demektir. Offer da teklifti. Yani bu teklifi reddetmezdim diyor senin yerinde olsaydım. Diğer kelimemiz turn down kelimesi, evet reddetmek anlamında kullanılan bir kelime. İş dünyasında da sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar bu. Turn down konuşmalarda da sıklıkla kullanılan bir ifade. Yine bununla eş anlama gelen mutlaka kelimeler var. Özellikle reject ifadesi. Onu da isterseniz buraya yazmış olalım. Reject ifadesi. Bu da reddetme. Rejected bazen görürsünüz mesela reddedildi anlamında kullanılan bir ifade değerli dostlar. Evet, şimdi cümlemize baktığımızda he has been turned down for 10 jobs so far. Şu ana kadar 10 tane işten reddedildi. Evet diyor bakın burada pasif olarak kullandık. Turn down'u zaten aktif haliyle buradaki ifadede kullanmıştık değerli dostlar. Evet, gelelim diğer kelimemize hire ifadesi. İş dünyasında hire işe almak anlamıyla kullanılır arkadaşlar. Fiildir, işe almaktır. Kiralamak da demektir aynı zamanda hire. Ama iş dünyasında işe almak anlamında kullanılan bir ifade. Bakın örnek cümleye baktığımızda diyor ki the government, hükümet, is encouraging, destekliyor, cesaretlendiriyor, teşvik ediyor. Employers. Evet, employer bu arada employee ile ilgili bir şeye burada değinmemizde fayda var. Sıklıkla karşımıza çıkabilen bir kelime olabilir. Daha önce employee çıkmıştı ilk derslerde zannediyorum. Burada şimdi bunun şu özelliğine bir değinelim arkadaşlar.
Employ ifadesi fiil olarak, employ fiil olarak istihdam etmek, çalıştırmak demektir. İstihdam etmek, çalıştırmak anlamındadır. Employee ifadesi çalışan anlamında kullanılır. İşçi, çalışan. Employer ise istihdam eden, işveren anlamında kullanılan bir ifadedir. Bunu da not etmiş olunuz arkadaşlar. Evet, burada da diyor ki hükümet cesaretlendiriyor, teşvik ediyor. Kimi? Employers, yani işverenleri teşvik ediyor. Neye? To hire, çalıştırmaya. Kimi? Disabled people, yani engelli insanları çalıştırmaya hükümet destek veriyor diyor değerli dostlar. Evet, diğer cümlemize baktığımızda experience kelimesindeyiz. Experience kelimesi arkadaşlar tecrübe demektir. Hem fiil olarak da tecrübe etmek anlamında kullanılabilir. İsim olarak da tecrübe anlamındadır. Burada isim olarak kullanılmış. I have 10 years of job experience. Bakın, 10 yıllık iş tecrübem var derken, 10 yıllık iş tecrübem var derken biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. In this field dediği de field alan demektir. Bu alanda 10 yıllık iş tecrübem var demektir bu. Arkadaşlar, bir yere iş başvurusu yapacağınız zaman güzel bir cümle. O alanla ilgili tecrübeniz de varsa bu anlamda yılı da belirterek böyle bir cümle, kalıp diyeceğimiz tarzda böyle bir cümle kurabilirsiniz değerli dostlar. Son cümlemize geldik, son kelimemize geldik. Appoint, atamak anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Appoint ifadesi. Diyor ki, they have appointed, onlar atadılar. A new principal, yeni bir müdür atadılar. At my son's school, oğlumun okuluna yeni bir müdür. Principal da okul müdürü anlamında Amerikan İngilizcesinde kullanılan bir ifade arkadaşlar. Bunu da burada bilelim, principal. Evet, appoint de atamak anlamında. Genellikle pasif olarak da bunun kullanımını görebilirsiniz. Yani mesela şöyle, he was appointed şeklinde atandı anlamında kullanılır. Yani mesela bu pozisyona atandı dendiğinde he was appointed to this position şeklinde, yani bu pozisyona atandı anlamında kullanılan bir ifade bu tarzda söylenebilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugün bu dersimizde artık göreceğimiz kelimeler bunlardı. Notlar alındıysa mutlaka arkadaşlar Bu dersten sonra biliyorsunuz her 4 derste bir burada bizim alıştırmamız var. Bu alıştırmaları mutlaka çözmeniz gerekiyor. Bu şu anda tabii 3. ders ama 4. Dersten sonrasında alıştırmayı arkadaşlar çözmeniz gerekiyor ki ondan sonra yolumuza daha da net bir şekilde devam edelim diyoruz. Ve bu dersimizi de burada kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.